Selam, ben Siyah Zetsu. Bugün önce bölümü inceleyip daha sonra da fikirlerimi belirttiğim, en sonunda da puan verdiğim bölüm inceleme serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Ve dün yayınlanan iki yüz on yedinci bölümü inceliyor olacağım. İyi seyirler. Bu kısımlar mangada aylar önce yayınlandı ve ben zaten ne olacağını bildiğim için çok yüksek bir beklentiyle izlememiştim. Ve inanılmaz bir şekilde tatmin oldum diyebilirim. Yani beklentiyle izleyen birisi için bile güzel bir bölümdü bence. Ve bu sefer bölüm genel olarak anime kanon ağırlıklıydı. Yani asıl ana senaryo olan mangadan farklı birçok kısım vardı. Tabii yine mecburen ara ara mangadan referanslar da gördük. Ama bu da son derece doğal. Şimdi bölüm Naruto'nun baryon moduyla başlıyor ve Naruto direkt olarak Ishiki ile bir taijutsu mücadelesine giriyor. Hatta bölümün neredeyse yarısından fazlası taijutsu mücadelesinden oluşuyor demek yanlış olmaz. Çünkü hem baryon modunun amacı bu hem de Otsutsuki'lere karşı ninjutsu kullanmak gereksiz zaten. Ki ben izlerken çok keyif aldım çünkü Naruto Ishiki'yi çok küçük düşürücü bir şekilde patakladı diyebilirim. Buna bir örnek verecek olursam, hani küçük komşu çocuğu ben çok iyi PES oynuyorum der ve sizi kapışmaya çağırır ya, sonra on sıfır falan yenersiniz ve ağlayarak geri döner. Aynen o şekil. Ishiki'ye çocuk muamelesi yaptı diyebiliriz. Ayrıca şu konuda da mutlu oldum. Birçok insan Naruto'nun Taijutsu'da ne kadar iyi olduğuna ikna olamıyordu bir türlü. Bu dövüşten de anlayacağımız gibi Naruto Taijutsu'da en iyi ninjalardan bir tanesi. Hatta bence en iyisi. Tabi Gai Sensei falan var da bu işte Kurama Chakra modu, bilge modu falan onları kullandığı zaman daha iyi icraatler gösterdi en azından. Ha önceden dayak yedi çünkü Ishiki veya Jigen artık hangisi olduğu fark etmiyor. Çok hızlı olduğundan tepki veremiyordu. Ama aynı hıza ulaşabildiği an, hatta daha hızlı, bu hareketleri falan çok akıcı bir şekilde yapabiliyor. Yani Taijutsu'da iyi olmasa, tepki süresi yeterli olsa bile bu hareketleri yapamayacağı için bu çakarımı yapmak mümkün denebilir. Ki tepkisinin ne kadar iyi olduğu da çakra çubuklarını kolay bir şekilde tutabilmesinden anlaşılıyor. Detaylara girip fikirlerimi belirtmek için sabırsızlanıyorum ama konuyu dağıtmamak için önce bölümü incelemeye devam edeceğim. Benim en sevdiğim kısımlardan birisi de burasıydı açıkçası. Gel bakalım Otsutsuki kısmı. Şimdi burada aslında çok politik bir diyalog var. Gel bakalım Ishiki ile gel bakalım Otsutsuki demek arasında o kadar büyük bir fark var ki. Ishiki demek seni tanıyorum ve her neysen gücünü, kişiliğini falan kabul ediyorum demek. Ama ismini söylememek Kim ve ne olduğun önemli değil, hatta umurumda bile değil, seni küçümsüyorum anlamına geliyor. Ki vücut dili, o anki kamera açısının aşağıdan olması falan gayet ince detaylar. Bilmeyenler için söyleyeyim, sinema, televizyon ve illüstrasyonda karakterleri hafif aşağıdan göstermek, onları bilinçaltınızda yüceltmenizi sağlıyor. Bir nevi bilinçaltınızı manipüle ediyorlar. Özetle bu sahne, vücut dili ve Otsutsuki diyaloğu göz önüne alındığında gerçekten çok başarılı bir sahne. Daha sonra da daha çok taijutsu görüyoruz ve Ishiki'nin biraz gerizekalı olduğunu söylemekte fayda var. Ya zaten daha önce çakra çubuğu fırlattın ve adam kılını kıpırdatmadan tuttu. Yani neden daha çok atıyorsun ki? Daha sonra Naruto'nun şu tekmesi geliyor. Burada da önemli olan bu tekmeyi atışından daha çok nasıl attığı. Birden arkasına yükselebilmesi ve Ishiki'nin tepki bile verememesi aslında Naruto'nun şu anda ne kadar hızlı olduğuna dair güzel bir icraat. Sanırım karşısındaki kişi Otsutsuki değil de fiziksel yaralarla ölen herhangi birisi olsa bu tekmeden sağ çıkamazdı bile. Hatta bu noktaya kadar bile dayanamazdı büyük ihtimal. Ve birden animasyon, atmosfer tasarımı falan sıçrama yapıyor. Galiba yapılan tüm ödemeler burası için falanmış ya da stüdyo çalışanları zam istiyor da o yüzden mi acaba sadece burada iyi yapıyor? Geri kalanında hiç efor sarf etmiyor. Lan ne güzel yapabiliyorsunuz işte. Yapın şu iki üç bölümü aynen bu şekilde keyifle izleyelim. Ya da bunu geçtim. En azından Naruto ve Pain karşılaşmasındaki gibi işin çığırından çıktığı tarzda bir çizim olsaydı bari. Ve manga kanon kısmına geri dönüyoruz. Daha sonra da Ishiki biraz daha dayak yiyor ve yine manga kanon. Kawaki'nin geri gelmesi kısmı da mangada vardı ama geri geldikten sonra yaşadığı geriye dönüş sahneleri mangada yoktu. Bu açıdan muazzam bir anlatım olmuş diyebilirim. Gerçekten Kawaki'nin karakterinin nasıl bu noktaya gelebildiğine dair okyanustan birkaç su damlası daha akıtmışlar sonunda. İşte animeler genel olarak bu yüzden gerekli zaten. Hani manga bölümleri çok kısa olduğu ve böyle detayları verebilecek yeterli vakti olmadığı için animenin bu açıkları kapatması gerekiyor. Bu yüzden Boruto daha yeni yeni gerçek bir Boruto animesi olmaya başladı benim gözümde. Bana ne Chocho'nun film karakterine aşık olmasından. Verin bize anime kanonları, karakter gelişimlerini, daha detaylı dövüşler falan izletin. Ve Kawaki de Naruto'yu kurtarmak için Ishiki'nin karşısına çıkınca bölüm bitiyor. Burası da manga kanondu ama bölümün sonunda mangadan eklemedikleri bir şey var. O da bu. Sonraki bölüm çok heyecanlı olacak ve ortalık çok kızışacak. Sanırım hiçbiriniz Kawaki'nin dümdüz Ishiki'nin karşısına çıkacak kadar aptal olduğunu düşünmüyorsunuzdur. Şimdiden söyleyeyim, efsane şeyler sizleri bekliyor. Şimdi bölüm hakkındaki eleştirilerime geçecek olursam, öncelikle çizimler yine temiz ve en azından güzel.
Güzeldi. Yani en azından Ishiki'nin aptal gibi göründüğü bir kısım yoktu diyecektim ki aklıma şurası geliyor. Burayla alakalı en güzel espriyi yapanın yorumunu da sabitleyeceğim. Yani ben bu görselden bir caps yapacak olsaydım büyük ihtimal bane gibi bir şey olurdu. Bakalım ne kadar yaratıcı yorumlar çıkacak. Genel olarak daha çok özenilmiş kısımlar vardı diyebilirim. Taijutsu yapılan kısımlardan devam edersem, şimdi bu eleştiriyi Baryon Mod Naruto ve Ishiki kapışmasına yapılan bir eleştiri olarak almayın. Sadece dövüşün teknik yeterliliği hakkında birkaç yorum yapacağım. Hani aynı dövüşü başka iki karakter yapsa yine aynı yorumu yapardım. Öncelikle bu dövüş şu ana kadar gördüğümüz en epik dövüş. Çünkü şu anki güç seviyesi hiç öyle hissettirmese de inanılmaz yüksek. Hatta Naruto ve Boruto evrenindeki güç seviyesi en yüksek dövüş diyebiliriz. Şimdi Naruto evrenindeki istisnasız her dövüş aslında şu şekilde çok seri gerçekleşiyor. Mesela Raikage çok hızlı deniyor ama çoğunlukla hızlı olduğunu sadece iddia edip hissettiremiyorlar. Çünkü hissettirmek çok mümkün değil. Yani animeyi ışık hızında falan mı çeksinler? E mantıken o zaman da biz izleyemeyiz. Diyeceğim şu ki Sasuke'nin Sharingan'la bile takip edemiyorum dediği çubuklara bile tepki verebilecek kadar hızlı olması aslında genel dövüşünde Sharingan'la bile takip etmenin zor olduğu çok yüksek bir hızda geçiyor anlamına geliyor. Sasuke de zaten en hızlı ninjalardan birisi, o bile ayak uyduramıyorsa, ki uyduramadı, aşırı hızlı bir dövüş gerçekleşiyor ve yine animasyonun bu hissi yansıtabildiğini düşünmüyorum. Tam anlamıyla yansıtabilmesini de beklemiyorum tabii. Çünkü dediğim gibi animeyi hızlı çekecek halleri yok. Ama en azından yine bir Pain karşılaşmasındaki gibi akıcılık beklerdim. Teknik eleştiriden sonra Baryon Mod ve Ishiki kapışması hakkındaki fikirlerimi belirtirsem, gerçekten güzel hareketlerin olduğu heyecanlı bir Taijutsu mücadelesi gördük. Özellikle Baryon Mod Naruto'nun vuruşları böyle oturttuğu yerler çok tatmin ediciydi. Ama keşke şundan daha güçlü olan şu yumruktaki vuruş hissini bu yumrukta da verselerdi. Teknik eleştiri kısmında anlatmak istediğim şey de bu zaten. Ama tabii dövüş benden geçer not aldı diyebilirim. Ve Siyah Zetsu'nun bölüme genel puanı on üstünden yedi buçuk. Siz bölüm hakkında ne düşünüyor ve eleştirilerime katılıyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Ayrıca videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten eğlenmiş ve hoşunuza gitmiş demektir. O yüzden bir beğeni atmayı da unutmayın. Ha bu arada kanala abone de olabilirsiniz. Yani bir şey kaybetmiyorsunuz. Görüşmek üzere.